Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle sıralı bir model paylaşacağım. Yapımı kolay, şık ve gösterişli bir model. Arasından ip yürütülerek yapılıyor. Düz renk yazmalara çok güzel, güzel giden bir model. Şimdi yapım aşamalarına beraber başlayalım. Daha önce zürafasını yapmıştım bu şekilde. Şimdi ilk sırasını geçelim beraber. İlk olarak bir zürafa yapıyorum. Onun içine bir pırpır tepesine çıktık. Bir minik pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar bir yandaki zürafaya batacağız. Burada bir zürafa tekrar yapıp içine batıp bir pırpır daha. Bu şekilde böyle ilk sırayı devam ediyoruz. Bence çok kolay ve gösterişli. Bir pırpır daha yapıyoruz. Bu şekilde. Yavaş yapmaya çalışıyorum anlaşılsın diye. Evet. Bu pırpırı da yapalım. İkinci sıraya geçelim. Böyle. Şimdi ikinci sıraya geçelim. İpimi takayım.
İkinci sırada ip yürüteceğiz. Yazmanın zürafasını yaptığım ipten altı kat sararak hazırladım bu ipi. Bu ipi bir kenar boyutunda da hazırlayabilirsiniz. Ortada bitmesi çirkin durur çünkü. Ben göstermek için az bir şey böyle hazırlamıştım. İkinci sırada yaptığımız şu altta yaptığımız pırpırların içine batıyoruz tekrar. Alttaki pırpırların içine bir sinek kanadı. Bu şekilde. İpi de başlarken şuradan ilk düğümü atmıştım. Yürütülen ipi. Bu şekilde. Şimdi diğer pırpırın içine batıyorum. Buradaki sinek kanadını bitirdim. Tepeye çıkınca alttaki pırpırın tepesine batıyorum. Tekrar bir sinek kanadı yapıyorum burada. Diğer pırpıra geçtim. Şu alt aradan yürüttüğümüz ipi de şöyle şekil vererek düzeltebiliriz. Yazmamızda bombeleme olmasın şöyle. Oya yaparken. Burada da bir pırpır yapıyoruz. Tekrar tepesine çıkıp sinek kanadını oluşturuyoruz. Yandaki pırpıra. Evet. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay ve zevkli. Sırayla gidiyor. İki sırada oluşuyor. Çok sipariş alan bir model. Evet, bu şekilde. Şu son sinek kanadını da yapalım. Ben bitireyim burada.
Evet, ben bu şekilde yaptım. Yapımı kolay ve gösterişli bir model oldu. Şu şekilde göstereyim. Çok beğendiğim bir model. Umarım siz de beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz denersiniz inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.